Kaç araba var bu durakta şimdi?
31 aracımız var.
Bayağı büyük durak ya.
Evet.
Çok. Böyle mi oturuyorsun?
26 Haziran olayı nedir?
26 Haziran onunla ilgili dedikoduları biz de duyduk ama. Yani biz çok ihtimal vermiyoruz açıkçası. Şöyle bir hesabı var hükümetin. Yani ben ekonomiyi bir toparlasam hemen seçime giderim diye hesap ediyorlar ama toparlayamayacaklar yani. Dolayısıyla o fırsat pek ellerine geçmeyecek. Hani biraz toparlasak, biraz şöyle milletin yüzü gülse seçime gideriz diye içten içe bir hesap edebiliyorlar ama gelecek sene Nisan gelecek, Mayıs gelecek, Haziran gelecek. Şartlar hala çok kötü olacak yani. Onun için böyle seçime ülkeyi...
Şubat'ta patlar gibi görüyorum ben.
Mazot'ta 5 kuruş karımız oldu. Yani
<laughs>
5 kuruş kar ettik şimdilik.
Ama orada bir şey yaptılar biliyorsunuz. Alelacele bir kararname çıkarttılar. Şimdi petrol ve kur arttıkça artırdılar. Ama düşünce vergi ekleyip düşürmemeyle ilgili bir kararname yayınladılar.
ÖTV'ye, evet.
Dolayısıyla geriye ÖTV koydular. Dolayısıyla oraya çıktı, şimdi inmiyor yani. Belki maliyet iniyor ama
Asgari ücretlerin parası
Pompaya
araya vergiyle.
çıkacak orada.
Ha.
yansımıyor.
Para çıkacak.
Yani onunla ilgili bir düzenleme yaptılar. Onu gördük yani.
Evet.
En son konuya gelince de en son konu şöyle.
Allah sonu
Sabit kalınca
Pazartesi salı biz baktık rakamlara ne oldu diye. Tabii bir süre sonra açıklanıyor. Hemen açıklanmıyor. Pazartesi salı şu olmuş. Öncelikle bizim vatandaşlarımızdan yaklaşık 2 milyar dolar satın almış vatandaş. Hani gazeteler diyordu ya, millet harıl harıl döviz bozduruyor diye.
Herkes bozduruyor diye.
Öyle değil. Bankalardaki döviz mevduat hesabı yaklaşık 2 milyar dolar artmış. Aynı iki günde de Merkez Bankası arka kapı işlemleriyle tam 7 milyar dolar piyasaya para sürmüş. Erdoğan konuştu, döviz düştü dedirtebilmek için maalesef. Maalesef.
Miktar o mudur? Daha yüksek olabilir mi 7 milyar dolardan? Yani bunlar net rakamlar mı?
Yani biz ancak böyle deşe deşe kayıtlardan bulabiliyoruz bunu. Bunlar böyle hazır bir açıklanmıyor. Devlet tarafından açıklanmıyor ama bankaların bilançosuna bakıyoruz. Merkez Bankası'nın bilançosuna bakıyoruz. Yani döviz piyasasındaki toplam işlemlere bakıyoruz. Oralardan anlıyoruz. O 130 milyar doları da öyle bulduk zaten.
Yıl sonu
Evet.
Yani
itibariyle acil ödememiz ne kadardır sizce? Bu döviz borçlarımız var ya.
Türkiye'nin mi?
Evet, evet.
Toplam. Yani tam rakam aklımda değil ama böyle kısa vadeli 12 ayda o.
140'tan bahsediliyor. Ha.
Yani kısa vadeli borç demek önümüzdeki 12 ay demek.
Hı hı.
Önümüzdeki 12 ay içerisinde özel sektörün ve devletin dış borç ödemesi muhtemelen o civardadır. Tam aklımda yok şu anda rakamlar ama o civar.
Yani o sıkıntı bizi tekrar bombardımana düşürür mü?
Ya şöyle ödeyip yerine borçlanıyorsan sorun yok. Ama ödeyip de borçlanamıyorsan o hemen sıkıntıya düşürür yani. Ama borçlanabilmek için de çok yüksek faiz ödemek gerekiyor. Sorun orada zaten.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yani şu anda Türkiye'nin risk primi tam %6'ya çıktı. Yani Türkiye'nin iflas riski şu anda %6. Bu %6 primi ödemeyince Türkiye borçlanamıyor. İçeride de zaten borçlanma faizi %25'e çıktı biliyorsunuz.
Evet.
Yani Merkez Bankası'nın faizi Eylül'den bu yana %19'dan %14'e indi.
Cumhurbaşkanı hep anlattığı o faiz ama aynı dönemde hazinenin borçlanma faizi %17 idi, 25'e çıktı. Ve bu 5 yıl vadeli.
Evet. Bu arada
Yani Merkez Bankası'nın faizi gecelik, haftalık ama hazinenin borçlanma faizi 5 yıl. Yani 100 lira borçlanıyoruz hazine, 5 yıl boyunca 25, 25, 25 faiz ödeyecek şu anda. Yani
iyi olan bir şey var Sayın Genel Başkanım, özür dilerim.
ha.
Düşmanlarımızla barışıyoruz. Yani Birleşik Arap Emirlikleri ile falan. Ne güzel yani dünya. <laughs>
Ben bugün kongre konuşmasında dedim.
Oradaydım.
Dün akşam demiş işte yüksek faiz isteyen Sorosçular diye.
Oradaydım, evet.
Soros'la fotoğrafını koydum <laughs> ekrana. Dedim Soros herhalde 3-5 milyar dolar para getireceğim dese hemen onunla da barışır dedim yani.
Evet, gördüm.
Bir törenle karşılar. İşte ekonomi zayıf olunca böyle oluyor.
Evet, maalesef.
Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri eğer 15 Temmuz'u desteklediyse gerçekten öyle kolayına barışılır mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? Adam bize kastedecek, demokrasimize kastedecek, para getirecek diye tekrar devlet töreniyle karşılayacaksın. Böyle bir şey olur mu?
Kırmızı halıyla karşıladılar başkanım.
Yok eğer yanlış bilgiyse, yok Birleşik Arap Emirlikleri'nin 15 Temmuz'u desteklediği yanlış bilgiyse o zaman çıkıp herhalde bir milletten de özür dilemeleri lazım. Biz sizi 84 milyon yanlış bilgilendirdik. Adamlardan da özür dilemeleri. Ya biz siz hakkında yanlış bilgiymiş diye özür dilemeleri lazım yani. Böyle bir şey olur mu?
Bizleri de barıştırması lazım. Vatandaşı da barıştırması lazım. Kendi barışacak.
Ya. Hiç tadı yok yani.
Allah sonumuzu hayretsin. Diyeceğimiz de başka bir şey yok.
Başkanım inanır mısınız bu?
Duymuşsunuzdur.
Bunlar kömbe.
Kömbe, yerel ikramımız, fıstık, yine öyle yer fıstığı.
Öyle mi? Evet.
Bu
Kömbe öyle mi?
kömbe deriz. Belki başka yerlerde çörek deniyor veya pasta
Osmaniye'ye özel ha?
Kömbeyi zihne yerleştirdim.
deniyor ama Osmaniye mahsus bir şey. Bu bayramlarda yapılır genelde. Bayram kömbesi. Bir şekilde insanlar geçiniyor.
O kadar.
Zor ama geçiniyor.
Tabii.
Bir şekilde geçiniyor. Yani çöpten topluyor veya başka yerlerden alıyor, bir şekilde geçiniyor.
Ya zaten
Ama onurlu yaşamak, ya böyle insan gibi olabilmek, fikrini özgürce söyleyebilmek istiyoruz.
doğru. Ya devletin varlık sebebi adalet.
Böyle bir ülke.
Bir numaralı varlık sebebi. Devlet tabii ki güvenliği sağlayacak. Ama güvenlik tabii ki güçlü ordu olacak, askerin olacak. Bunlar çok önemli. Ama ekonomik gücün de iyi olacak. Bir de itibarlı olacaksın. İtibar olunca o sözün gücü her şeyden önemli yani. Çünkü güvenilir olduğun zaman bu sefer yanında, sağında, solunda daha fazla ülke oluyor. Daha çok dostun oluyor güvenilir olunca.
Evet.
Bu sefer düşmanların gücü azalmış oluyor yani.
Düşmanlık yapmak isteyen de cesaret edemiyor.
Tabii.
Yani bir şekilde güçlü olmak.
Yunus Emre, sen aldın mı bunlardan? Hadi al bakalım.
Sizi dinliyor başkanım.
Al al, o benim yarım. Ha, sen bütün al, al onu öyle al.
Büyüğünü al Yunus, büyüğünü al.
Ha. Bak fıstık da var burada. Bitirince de bunları al.
Fıstık da al Yunus.
Alıyor musun arkadaşlar?
Sağ ol başkanım.
Sağ olun başkanım.
Buradayız zaten. Yiyoruz.
Yemiş her zaman alıyor.
Akşam çünkü her gün zam koyuyor adam, satmasa daha karlı.
He. Değil mi?
Yani bütün esnaf bunu yaptı. Marketçi de yaptı.
Ya.
Yedek parçacı, lastikçi de yaptı maalesef. Yani bize 8 indirim yapan şeyde akaryakıt istasyonları %4'e düşürdü.
Doğru.
Yani hemen anında her şey etkiledi.
Ya.
Bütün kesime yayılıyor bir an.
Hayat çok zorlaştı hayat. Herkes için. Yani çiftçi için, esnaf için, emekli.
Evet. Maalesef.
Yani emekli maaşları sembolik kaldı ya. Yani ayın ilk 10 günde biter, 15 günde biter emekli maaşı. Çok zor. Emekliler için hayat çok zor.
Sayın Genel Başkanım, dostumuz ülkemiz kalmadı, dostumuz komşu kalmadı.
Bir de artık çalışma şeyi de yok. Yaş ilerlediyse. Değil mi?
Yani bu kadar böyle agresif ve tutumdan dolayı dostumuz bir tane ülke, sevenimiz bir tane komşumuz yok.
Keskin sirke küpüne zarar. Değil mi?
Evet, evet.
Maalesef.
Yani ticareti biz komşularımızla yapmamız lazım.
Dün
İnsan da sevmedikleriyle ticaret yapmıyor.
Kiliseydik, baktık çok kötü durum yani.
Evet,
Nüfustan daha fazla Suriyeli gelmiş.
evet.
Sınır kapalı. Ticaret hemen hemen yok. Yani Kilis böyle çok karamsar bir hale gelmiş.
Vatandaştan daha fazla değer veriliyor.
Yazık.
Suriyelilere kendi vatandaşlarından daha çok değer veriliyor şu anda ülkemizde. Yani misafirdir tamam da yani bu kadar da halk ezilirken değer vermek.
Sıkıntı büyük. İşte orada adalet lazım.
Evet.
Yani kendi vatandaşımızla Suriyeliler arasında adalet var.
Bence sakin ve sizin gibi güler yüzlü bir mizaçla yönetilmesi lazım artık.
İnşallah bakalım.
İnşallah destekliyoruz.
Tebessüm eden siyaset diyor.
Çalışıyoruz.
Destekliyoruz.
İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Biz müsaade isteyelim mi? Muhtarlarımız bekliyor.
Çok teşekkür ederiz.
Peki.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza.